Allah!
Atla atla atla. İso nereye inecek bu şey?
Selamünaleyküm.
Bira mı la bu? Slash me birayı al.
Al kardeşim al. İçen var mı beyler?
Tuborg, sarı tuborg.
<laughs>
Beyler.
Ne oluyor lan? Bayton sesi geliyor.
98.
Tamam hadi gelin. Girişe gidiyoruz. Gelin.
Son gelen konum 19.
Ha? 19 mu?
Anlaşılmadı 10.05.
Son gelen şartlara kodu şeklinde 10.23.
Neco sana flashlight sende telsiz var tamam. Ersin
Zaten ben
10.04 konumu.
flashlight var değil mi sende?
Açtın mı? Tamam açınca söyle.
Açıldı.
Açtı beyler.
Onun çekim.
Konuşturmadık zaten.
Şey geliyor, şey geliyor. Bir şey geliyor.
Aç!
Aç şunu aç.
Aç!
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Aç kapıyı açın, açık kapın, açık kapın.
Aç! Aç!
Açıyı kapın.
Yanlış tarafta salak.
Açıyı kapın abi.
<laughs> Orospu çocuklar kapıyı aç kapıyı.
Yanlış taraftasın yanlış.
Açıyorsunuz zaten kapı açık.
Kapı açık.
Kapı açık gerizekalı mal arkadayız burada.
Ananı sikeyim. Hey!
Mal amına koyayım ya.
<laughs>
Ya inip buradan şeyden gidin işte.
İlerle buradan değil mi?
Az önce geldiğiniz yerden gidin.
Bura.
Ne oluyor? Burada bataklık var. Dur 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 dur.
Aa hayır, bataklıktan çıkın öldünüz.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Enayiler. Bize gel.
Bataklık mı? Evet. Bataklık değil mi bu? Aynen.
Ben gidiyorum.
Git. <laughs> Orospu çocuğu.
Atlayamayız.
Yaratık galiba. Karşı zaten buradan geç. Buradan gel geç abi. Kapatalım. <laughs>
Orospu çocukları.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Orospu çocuğu.
Ne dedim işte 4 saniye 1
Göz.
31 8.
saniye gözüne bakacağım.
Hayır. 4 saat.
Gözüne bak 31 8.
Ne diyor?
Anasını ama.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Orada çık, orada çık. Geliyor solunda.
Oğlum öldü, öldü. Oğlum benim kafam bana
Öldü öldü öldürdük öldürdük.
Oo, geldi. Buradan gidilmiyor oğlum. Ha.
Oğlum.
Ne yaptın lan?
öldü amına koyayım.
Ya tamam birbirinizi öldürmeyin lan.
Hayır oğlum. Ama siktir.
Orospu çocuğu.
Ya öleceksiniz, öleceksiniz.
Lan öldürmeyin oğlum, öldürmeyin.
Vurma diyorum.
Ya yapma, yapma. Ya abi al, ikisi de öldü. Gerizekalı. Aa şu
Ah ah.
Ne oluyor?
saldırı altındayız.
Mallar amına koyayım.
Bak şuna. Ulan.
Bunlar gidiyor.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
Ne oldu lan?
Havaya bakın. İki yapıp havaya bakın. İki yapıp havaya bakın.
Ananı sikeyim. <laughs> Uyuyor mu?
Dışarıda kapıda. Dışarıda kaldı.
Bekle bir şey söyle.
Selamünaleyküm.
Flashlight söylüyorum. 4 tane ciddi gel gidelim Murat. Ciddi gidelim gidiyoruz.
Gel.
Ben kapıda beklerim sizi.
Ha bak saldırmıyor.
Ölmüş amına siktiğim. <laughs> Ölmüş ölüsünü gör.
Bir şey geliyor.
<laughs> Oğlum oraya gitmem. Aa, hadi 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 hadi.
<laughs>